Beraber Brawl Stars'ta babamla birlikte çift hesaplaşma oynuyoruz. Adı işgali.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oğlumla çift hesaplaşma oynayacağız.
Hazır.
Ben de hazırım oğlum. Başlayalım. Uzun zamandan beri aslında Brawl Stars oynamıyoruz. Gerçi biz pandemide hatırlar mısın oğlum? Çok oynadık bunu. En çok oynadığımız oyunlardan birisi buydu.
Ben oynardım genelde.
Pandemi zamanı. Evet, sen de oynadın. Ben de oynadım. Sevmiştim oğlum. Fena bir oyun değil. İşte arada böyle oynuyoruz. Oynamışken bir videosunu çekelim dedik. Oğlum ben aslında biraz unuttum ki. Ne yapacağız şimdi oğlum hesaplaşmada? Bunda.
Şimdi babacığım bununla
Ne yapayım?
şunları yükleri topla, adamlar gelirse alırız.
Tamam. Topluyorum. Ben bir şeyler aldım böyle.
Ben biraz kurtaralım.
Ateş ediyorum. Adamlar nerede oğlum bu arada?
Şu şu şu.
Aha geldi. Ben vurdum mu? Yok, kaçtı. Ateş ediyor oğlum.
Şu şurada. Tamam, aldım.
Aldın mı? Ne?
Ha, öldüm. Kaç kaç.
Aa, kaçtım.
Kaç.
Senin gelmen lazım değil mi oğlum?
Saklan saklan.
Oğlum saklanıyorsun. Sen hangi adam ateş etti bizi görmedik ya. Kalan takım sayısı bu arada 3 diyor. Artık gel oğlum. Ateş etmeye başladılar bana.
Ortaya geldim, çok sık.
Geldin mi?
Geldim.
Hadi.
Gel. Tamam.
Vurdum oğlum bir tane bir şey.
Aldım.
O da kaçmadan. Evet.
Aldık.
Ne olduk? Kalan takım sayısı bir.
Kazandık.
Biz kazandık. Oo, mükemmel.
Eğlenceliydi.
Çok güzel oğlum. Birinci oldu takımımız. Daha doğrusu savaşmadık oğlum. Kaç kişi vurduk ki biz?
Bilmiyorum ki. Hadi gel bir kez daha oynayalım.
Hadi bir daha oynayalım. Tekrar oyna mı diyorum?
Evet. Hadi çıkıştı.
Tamam.
Çıkıştı.
Tamam.
Evet.
Evet. Hazırım.
Hemen hazır.
Evet, bir daha oynuyoruz oğlumla. Güzel bir ikili olduk oğlum.
Biz kaç kişiyle savaştık galiba?
Vallahi oğlum ben de bilmiyorum. Biraz kaçtık, biraz vurduk. Birinci olduk yani. Kaç ekip vardı onu da bilmiyorum. Kaç ekip var oğlum?
10.
10 tane ekip.
Pardon 5.
5 tane. Ha, 5 tane.
5 tane ekip var ama 10 kişi.
Biz <laughs> 5 tane ekipte hiç gözükmedik. Finale kaldık ve finalde birinci olduk.
Ve bu sefer iyi oynayanlar geldi.
Tamam, bu sefer iyi oynayalım. Fark etmez oğlum, ben de iyi oynarım. Tamam, o zamandan böyle oynamıyorum ama
Ama ben suikastçı olacağım.
hemen gidelim birilerini bulup ateş edelim.
Sen beni takip ediyorsun ha.
Savaşmak istiyorum oğlum. Savaştan ateş ateş.
Mortis çok sıkıntı.
Mortis Mortis. Vurduk oğlum, çok güzel. Sanki bir yerde bir kişi daha var. Bunu şey nerede oğlum? Rakibe onu da bulalım.
Gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü nerede?
Şunu.
Hadi.
Bak bunlar iyi oynuyor. Hop hop gel.
İyi oynuyorsun oğlum.
Öldüm. Kaç.
Oğlum sen yine mi vuruldun?
Kaç git kaç git.
Beni kaç oradan birisi çıktı. Ben onu görmedim ki, gizlenmiş.
Suikastçılar.
Neyse. Bu sefer ne olduk oğlum? Çabuk elendik.
4.
Tamam, bir kez daha oynayalım oğlum.
Hadi gel.
Bu sefer demin şampiyon olduk ama bu sefer sonuncu gibi olduk oğlum. İlkinde vurulduk.
Ya bu dördüncü olduk.
Dördüncü mü olduk? Ha, 5 takımda dördüncü. Yani. Hadi bu sefer
Ortada başlıyoruz, çok sıkıntı.
ortada başlamak sıkıntı mı?
Hı, baba.
Oğlum bak, güzel bir ekip olalım.
Hani ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın oğlum? Sen neredesin? Dur. Beni bekle. Yani siz gitme. Niye saklanıyoruz oğlum?
Dur suikastçı olacağız. Az önce seni öldürmüşler diye aynı şeyi yapacağız.
Ha. Aynı şey mi?
Saklanacağız, gizleneceğiz.
Saklanmayalım oğlum.
Pusacağız.
Oğlum herkes saklamış. Savaşan nerede? Hadi gel. Saklanarak ben savaş kazanamam oğlum.
Baba oynama.
Böyle istemiyorum.
Sen dışarıda.
Videomuzda herkes bizim ne kadar güzel oynadığımızı görmesi lazım. Nerede oğlum bu rakipler?
Bilmiyorum ki.
Bak o tarafta bile ateş ediyor.
Şu taraf.
Aynen açığa çıktık oğlum. Kendimizi teşhir ediyoruz.
Biliyorum.
Gel bakalım, gel bakalım. Vurduk oğlum. Şunu da vur. Ay yerden insanlar çıkıyor oğlum. Aman Allah'ım. Kaç.
Kaçtım.
Ben vuruldum değil mi oğlum? Oğlum. Beni bekle. 9 saniye. 8, 7, 6 geliyorum. 5 dayan. 4, 3, 2, 1. Geldim. Neredesin?
Aldım aldım.
Çok güzel. Hadi. Gidelim. Beni kim vurdu?
Ben sessiz oynuyorum baba.
Sessiz mi? Oğlum sessiz sinema mı oynuyoruz? Bizi duymazlar, merak etme. Nerede? 3 takım kalmış oğlum.
Ne ben hayır. Evet.
Ha oradan çıkıyor oğlum. Hadi gel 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 gel.
Çıktı çıktı. O aldık aldık aldık.
Oo aldık. Bunun şeyi nerede? Onu da vuralım.
Yük yok.
Kesin budur.
O biraz tehlikeli.
Kim tehlikeli oğlum?
Aldık.
Aldık. Hesaplaşma.
İki takımı.
Evet hesaplaşma.
Yükü yok aldık.
Ve mükemmel. Yine bir şampiyon olduk değil mi oğlum?
Çok güzel sürdü. Hı hı.
Tamam güzelmiş oğlum. Başka bir oyun oynayalım mı?
Bir tane daha. Tek hesaplaşma yapalım.
Farklı bir oyun oynayalım mı oğlum?
Farklı bir şey girelim ben.
Tamam farklı bir şeye gelin. Bir tane daha oynayalım.
Bir de savaş topu.
Baya savaş topu. Tamam oğlum.
Aa ama bu savaş topunda bir kişi daha oluyor. Sıkıntı olur mu?
Ha. Nasıl bir kişi daha oğlum? Ya bizim ikimizin olduğu başka yok mu oğlum?
Yapabiliriz yani. Başka ne var? Başka bir şey. Başka bir şey yok diye.
Tamam oğlum savaş topu olsun. Bir kişi daha katılsın. Önemli değil. Fark etmez benim için. Ben hazırım mı diyor.
Hı hı.
Tamam. Şimdi başka bir oyun oynayacağız değil mi?
Hı hı.
Evet bayağı oynamamışım ama özlemişim bu Brawl Stars'ı arkadaşlar. Oo, bu da güzel oğlum. Bunda ne yapıyorduk oğlum? Topu diğer kaleye götürdük. Aa bu gol güzel bak işte. Bu tam benlik. Ben neredeyim?
Baba evde oynadığımız gibi.
Ben topu götürüyorum. Beni vurdu. Aa gol mü oluyorum?
Yok baba yemedik yemedik.
Ben topu ben aldım oğlum.
Baba ben aldım.
Sen mi aldın? Ben neredeyim?
Sen... <laughs>
Ben vuruldum galiba. Bekleme sıra geliyor. Geliyorum. Ben pardon oğlum karıştırdım kendimi bir an. Gole gidiyor musun oğlum? Hadi aslanım. Dur, geliyorum.
Aa öldüm. Son dakika.
Olsun oğlum.
Az önce benim ne yaptığımı herkes gördü.
Oğlum beni de vurdular hemen. Çok çabuk vuruldum. Gelemiyorum ben neredeyim? Oğlum bu takım bayağı güçlüymüş ya.
Kardeş.
O gol yedik. Gol attılar.
Neyse ki iki gol atmaz.
Neyse bir gol daha var. Olsun. Bu sefer daha dikkatli olacağım oğlum. Oğlum adamın mermileri çok güçlü ya. Ateş şeyleri, silahları. Bayağı bir güçlü ekipmiş. Geliyorlar. Ateş. Oo topu bıraktı.
Top nerede oğlum? Oo, top bizim oraya gelmiş. Hadi oğlum. Ben vuruldum galiba. Topu kim götürüyor oğlum?
Evet.
Sen mi götürüyorsun?
Yok yok, ben götürmüyorum. Hemen salak gibi.
Olsun. Top yine gidiyor herhalde. Ya bu ne yapıyor burada benim kalenin önünde?
Git. Git. Hayır.
Bak şimdi. Kanka. Gol! Süper. Oo, oğlum sen gol attın. Taylan gol attı. Evet, 1-1. Artık gol atan kazanacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bu da bayağı atraksiyonluymuş.
Altın gol.
Altın gol, evet.
Altın gol. FIFA'lardan hatırlarız.
Aynen. Eskiden altın gol vardı.
Hala var derken.
Oo, oo. Rakip hızlı çıktı. 2-1 yenildik. Olsun oğlum. Güzeldi.
Bitirelim mi yoksa bir?
Bir tane daha atalım oğlum. Güzel gidiyor gayet.
Tekrar oyna.
Evet tekrar. Aa, ben devam dedim.
Tekrar oyna. Tekrar.
Tamam, tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Son bir tane daha oynayalım.
Son. Eğlenceli değil mi?
Evet eğlenceli, güzel bu altın gol. Ama biz rakip bayağı bir güçlüydü oğlum.
Bu ben.
Evet oğlum.
Yani rakip güçlü olabiliyor. Karakterler çok farklı olabiliyor. Mesela oyuna yeni gelen gidiyorum.
Evet, bu sefer yeneceğiz ama. Sen merak etme bana. Güzel. Sen git oğlum, ben arkadan destekliyorum seni. Ben seni koruyorum. Sen git ve oğlum gol attı. Çok güzel.
Messi.
Oğlum bayağı bu maçı iyi oynuyorsun.
Aklıma Messi'nin gidişi var.
Ama ben seni arkadan kolladım oğlum. Hani böyle şeyler doluyor oğlum savaşta da. Ben seni koyacağım da sen hemen ilerle de. İlerle oğlum, sen misin?
Ha, yendik. O kadar da.
Kim o? Kim o?
Bilmiyorum, başka biri.
Gol. Ve çok kolay oldu oğlum. Rakibi çok kolay yendik.
Hı.
O zaman bir tane daha başka bir oyun var mı oğlum?
Bitirdik mi direkt? Olur.
Son bir tane başka bir oyun oynayalım. Ondan sonra bitirelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel oyunlar oynuyoruz.
Kendimizi kaptırdık.
Aynen.
<laughs> Basketbol oynayalım bu kez de.
Hadi basket oynayalım oğlum. Basketi çok ben hatırlamıyorum ama.
Ha bu oyun eskiden yoktu.
Yoktu değil mi? Ben o yüzden hatırlamıyorum.
Bu sadece bir ara geldi. Hayır, tekrar oyna değil.
Çıkış diyoruz. Tamam. Bu hazırım diyor.
He arkadaşlar burada
Evet oğlum, seni dinliyoruz.
Leon'u aldım. Bugün.
Ben kim aldım oğlum? Ben ismin ne bunun?
Colt.
Kod mu? Baya bir karakter var değil mi oğlum? 30 tane falan.
77.
O kadar çoğalmış mı?
Hı, tabii bende 58 tanesi var.
Evet.
Aslında 60 tane vardı da bayağı çoğaldı.
Şimdi biz basketi nasıl atıyoruz oğlum?
Baba size.
İzliyorum.
Şöyle baba.
Topu kim aldı?
Başka bir işte. Ne yapıyor lan?
Bizden rakip arkadaş var. Hadi kolluyoruz onu. Ha, attı mı oğlum?
Atamadı.
Niye? Topu ben alayım.
Baba potaya gelmedi. Gidiyorum.
Sen de mi oğlum? Sen git, ben seni kolluyorum.
Engel Messi. Engel. LeBron James. At baba.
Top bende. Attım. Hadi be. Basket olmadı. Çok iyiydi.
Ya nereye git?
Potadan döndü arkadaşlar. Attı. Bu ne oldu da sıkıştı ya.
Yaşın.
Al sana.
Atamaz o.
Ben de top. Gidiyorum.
Git baba, arkandan kolluyorum.
Gidiyorum. Yapma. Hadi be. Vurdu beni ya. Vurdu beni.
Aa, olmadı be.
Kimde top? Onlarda değil mi?
Hı hı. Atabilirler, tehlikeli.
Ya nasıl atarlar oğlum ben varken ya. Ama beni kimse kollayamadık, topu gittim.
Geldim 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 geldim.
Baba topu al, al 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 al.
Aldım. Oo, aldım ama
Aldın, at at. At.
ya ateş mi ettim ona mı vurayım derken topu kaptırdım. Çok zormuş oğlum basketbol ya. Bu basketbol çok zormuş gerçekten.
Evet.
Ateş ediyorum. Vurdum, aldım topu ben. Hadi sen aldın oğlum. Hadi oğlum.
Ha, gidemedim.
O ben de gidemedim.
Mortis al.
Kimde top? Hadi at.
Bizde.
Basket mi? Ya yine çemberden döndü ya.
Bu bizim çemberle alakalı bir sorunumuz mu var?
Yok oğlum da. Ya aa, o, yapma, atma atma.
Attılar.
Aa, attı.
Atamadılar.
Bitti mi oğlum?
Yok, bitmedi bizde.
Bu süreli mi oğlum?
Galiba 3'te bitiyor.
Evet, süre ilerliyor. O da gördüm oğlum.
Attılar.
Attılar mı? Hadi girme, girmedi. Çok güzel.
Girmedi.
Hayır, ateş ediyorum ama. Oğlum ben ne oldu ya?
Ha.
Hadi attım attım. Ama basket attı ya. Olmadı oğlum ya. Yapamadık. Bu oyunu kaybettik.
Evet.
Neyse artık net kaybettik baksana. Zaten süre ilerliyor. Bu da bayağı bir uzunmuş oğlum ya. At, atmadı mı?
Aa.
Bu sefer attı. Yine atmadı.
Aa. O karşı takım kör çıktı ama işte.
Kör çıktı ama güçlü çıktı oğlum. Yapamadık. Ben bunu bir daha oynayacağım oğlum. Bu sefer yenmek istiyorum.
Bir kez daha.
Bir kez daha oynayalım. Tamam, bunu yenildik.
Direkt tekrar oyna.
Yenildik, bunu yenildik.
Kaptırdık kendimizi.
Aynen. Bunu da oynayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar devam mı diyoruz oğlum?
Hı hı. Tekrar oyna. Devam bas.
Devama bastım.
Tık tık tekrar oyna.
Tekrar oyna diyorum. Bir daha oynayalım. Güzelmiş. Basketbol da güzelmiş. Ben beğendim bunu. Ama ben oynarken bunu yoktu oğlum basketbolu. Bu pandemi zamanında.
Ya baba. Bu baba 2023 2023'ün böyle sonlarına doğru geldi.
Ha.
Sonra gitti, sonra bir daha geldi.
Gitti geldi. Demek ki tutuldu ki bir daha getirdiler galiba.
Aa baba, diğer adamın ismi.
Ne, Mbappe mi?
Hı.
Mbappe o sevdiğim bir oyuncu oğlum. Mbappe benim adamım. Hadi kim aldı?
Ben Haaland'ı daha şey gelecek yıldızı görüyorum.
Neyse oğlum, o futbol videosunda futbol zamanını konuşuruz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda.
Ha.
O beni vurdu hadi. Kim bu top atsın? Aa, atamadı ya. Sen miydin o mu?
Yo, değil.
Tamam arkadaşmış. Neyse geliyorum oğlum ben.
Ben olsam ben biraz.
Oo, ateş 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 ateş. Aldım topu.
Ulti.
Gidiyorum. Gidiyorum. İlk basketi ben atacağım.
Atarsın.
Yapma be.
Hadi bir kez daha.
Yapma, bir daha atayım. Atamadım ya. Bir basket atmak istedim. Atamadım ya. Pota da oynuyor. Niye oynatıyorlar ki oğlum sabit olsa? Gir hadi hadi. Neyse bu sefer iyiyiz oğlum. Bu sefer bu maçı kazanacağız. Gel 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 gel.
Ne varsa bastım.
Seni de vurayım.
Yanlışlıkla oynama tuşuna da bastım. At baba hadi. Benim.
Hadi baba.
Attım attım bu sefer attım. Attım gel artık o topla. Gelmedi ya. Nasıl kaçar?
At bir kere daha. Şansı var.
Aa, vurdu beni, atamadım ya. Atamadım ya.
Şansım varken.
Atamadım oğlum, atamadım ya. Geliyorum. Atacağım ama.
Aa.
Hadi kaçıyorum şuradan hadi.
Baba.
Ben gidiyorum oğlum, sen beni kolla. Neredesin?
Kollayamadım.
Niye?
Vur atarsın.
At hadi gel top ya.
Baba 100 kere de.
Ya bu ne oldu ya? Gerçekten çok bu kadar şanssızlık olmaz ki ya. Geliyorlar oğlum, ateş edin. Ateş edin. Ya bu kadar bal olmaz ya. Ben o kadar attım girmedi. Yani ben anlamadım ya.
Al.
Pas mı verdin?
Attım.
Aferin. Hadi at oğlum onu. Ben seni kim?
Attım diğer kişiye.
Hadi attık ve basket çok güzel.
Asist.
Evet çok çeşmeli gidiyor.
Baba basketbolda pas verip şey olursa ona da mı asist diyorlar?
2-2. Asist. Asist diyoruz. Evet evet.
Basketbolda da mı asist?
Ne oldu oğlum? Bu kim?
Ne yaptı lan?
Ben de anlamadım.
Vur baba. Topu alma topu. At direkt topu. At at.
Attım. Topu uzaklaştırdım oğlum. En azından topu uzaklaştırdım.
Biraz futbol konuşuyoruz ama.
Evet. Topu uzaklaştırmak da güzelmiş. Kim gidiyor?
Haydi.
Hadi oğlum. Sen atarsın. Yazarsın, seni kolluyorum. Daha ne kadar kollayacağım, at artık. Attın mı? Hadi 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 hadi. Bir daha bir daha. Top nerede?
Girsin.
Girdi be, süper. Taylan oğlum attı. 2 puan aldık ve maç bitti. Maç bitti. Çok güzel oldu oğlum, yendik.
Videoyu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.
Videomuz bu kadardı.
Genellikle futbol videoları çekiyoruz ama arada sırada böyle güzel videolar da, sevdiğimiz videoları da çekeriz. Abone olmayı ve
Like atmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.
bay bay.